Arkadaşlar bu bahçemiz sulama suyu tuzlu olan bahçemizdi. Geçen günlerde bu bahçemizin paylaşımını yapmıştık. Tuz problemi, tuzlu su problemi giderildikten sonrasındaki bitkilerimizdeki gelişmeleri görüyorsunuz. Görüyoruz beraberce arkadaşlar. Göründüğü gibi sonradan gelen yapraklarda bu alttaki yanma olayı yok. Alt yapraklarımızdaki yanma, bu yanmaların sebebi arkadaşlar sulama suyunun tuzluluğunun getirdiği bir rahatsızlıktı. Bu göründüğü gibi alttaki, ama üst yapraklarımızda bu durum yok. Evet arkadaşlar. Göründüğü gibi alttaki yapraklar yanları kuruyuk, hatta tamamı kuruyuk ama üst yaprakları çok iştahlı bir şekilde devam ediyor gelişmeye. Burada çok daha iyi gözüküyor. Resmen kurumuş durumda alt yapraklar ama üstü çok güçlü bir şekilde gelişiyor. Önemli olan problemi bilmek. Problemin tespitini yapmak arkadaşlar. Gerisi çok kolay. Çok çok kolay. Bizim de işimiz bu mühendis olarak bu bahçemizde teşhisi yaptıktan sonrasında tedaviye geçtik ve göründüğü gibi gelişmeler çok net bir şekilde kendisini belli ediyor. Kendisini gösteriyor. Yanmış yapraklar ve üzerinde çok güçlü bir şekilde giden iştahlı yapraklarımız arkadaşlar. Seramızın her tarafına dolaşacağız sizinle. Hepsindeki bu gelişmeleri beraberce göreceğiz. Evet. Alt yapraklar ve üst yapraklar. Evet, alt yapraklar, yukarısı. Buralar çok daha yoğun suyun biriktiği drenaj problemi olan kesimler. Evet arkadaşlar, buralarda da aynı durum söz konusu. Altta kurumuş yapraklar ama üstler gayet güzel. Dediğim gibi geçirim problemi olan bölge biraz daha problemliydi ve gelen köklerimiz Karşılara kadar gösteriyorum arkadaşlar. Kurumuş yapraklar ve yeni gelen yapraklarımız. En zayıf kısımda da aynı gelişme var. Evet. Tuzun, tuzlu suyun ya da tuzlu toprağın arkadaşlar bitki gelişiminde ne kadar etkili olduğunun en iyi göstergesi buradaki durum. Toprak ve su tahlilinin ne kadar önemli olduğunun göstergesi. Burada bir sefer daha, bir defa daha bizim karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, göründüğü gibi altlar kuru. Hep söylüyorum, bunlar tuz zararı muzda bunlar. Evet, yukarıya doğru. Artık problemin bittiğinin göstergesi arkadaşlar bunlar. Bundan sonra çok hızlı bir şekilde <clears throat> bitkimizde gelişmeler olacak. Oluyor da zaten. Evet, en kötü kısım suyun biriktiği kısımdı burası. Lokal olarak böyle yerler var. Orada gelişme tabii ki biraz daha yavaş olacak ama olacak. Evet. Bahçemizin her tarafında aynı problem var. Çünkü sulama suyu aynı olduğu için biraz bunda toprağın geçirgen olması zararı arttırıyor. Daha doğrusu azaltıyor. Suyun biriktiği yerlerde problem daha fazla oluyor. Evet. Bahçemizin durumu bu arkadaşlar. Her geçen gün daha da iyiye gidecek bahçemiz artık.